Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ruijie Reyee serisinden cihazlarımızla yapacağımız network projesinden bahsedeceğim. Aynı zamanda bunu network projesi için almış olduğumuz cihazların kutu açılımı ve incelemesini sizlerle birlikte yapacağız. Cihazlarımız bunlar. 10 tane access point'imiz var. Bunları mevcutta UniFi kullandığımız bir bina vardı. UniFi access point'lerimizi yenileyip bu access point'leri takacağız. Bir de switch aldık. Bunu da sahada bir yerde kullanacağız. Artı 2-3 tane daha switch almamız gerekiyor bazı noktalarda. Sahada kullandığımız bazı markalı switchler vardı. Yönetiminde ve üründe sorunlar yaşamıştık. Aslında ürünün kendinde sorunlar yaşadık. Sahada bir noktada poe switch'imiz vardı. Brocade marka, Ruckus Brocade marka. Switch dış koşullara pek dayanamadı. HP ürünleriyle mesela problemsiz çalıştırdığımız noktada Brocade'de sorun yaşamıştık. Onun yerine konumlandıracağız. Brocade Ruckus marka switch'imizi söküp yerine bunu takacağız. Bir tane ürünümüz bu. Şimdi bunların kutu açılımı yapacağız. Öncelikle switch'in kutu açılımıyla başlayalım. İçinden neler çıkıyor? Şöyle bir güç kablosu var. Şöyle kulakçıkları var. Switch'i kabinete montajlamak için kıllanma kılavuzu. Artı bir de topraklama kablosu çıkıyor. Konsol kablosu vesaire çıkmıyor. Neden? Bu üründe arkadaşlar özellik olarak konsol bağlantısı yok. Aslında Reyee markası Ruijie'nin alt markası gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bahsedeyim. Normalde Ruijie ana ürün, Reyee de bunun alt ürünü gibi düşünebilirsiniz. Fakat Access Point'te biz bu ürünü kullandık, memnun kaldık. Wi-Fi 6 teknolojisine sahip. O yüzden diğer projelere bunu kullanma kararı verdik. Ha, şunu diyenler olabilir. Neden Reyee'yi kullanıyorsun? Ruijie kullansan daha iyi olabilir diye. Bu bütçe meselesi. Bu fiyat performans ürünü olduğu için bunu tercih ettim. Genelde piyasada genel anlamda ürünlerden bahsedeyim. Ruijie'nin ürünleri tavsiye ediliyor satıcı firmalar tarafından. Neden çok tavsiye ettiklerini ben şöyle düşünüyorum. Hani bununla ilgili kesin bir yargı söyleyemem ama benim fikrim şu. Stok var bu üründe. Stok olduğu için firmalar da rahatça temin edip satabiliyor. Kar oranları da muhtemelen kötü değildir. Hani kar oranı muhtemelen HP'de de benzerdir. Aruba serisi ürünlerinde de benzerdir. Cisco'da da yakındır. Dell ürünlerinde de aynıdır. Ruckus'un access point'lerini kullanıyor mesela. Belki onda da yakındır kar marjları. Ama bunda stok olduğu için firmalar toplu olarak alıyor. Stok yapıyor. Fiyat da günden güne arttığı için belki o taraftan kar oluyordur. Adamlar satıyor. Yani stok çeken çok firma var bu ürünlerle. Türkiye'de de Çin'den geldiği için çip krizinden vesaire daha az etkileniyor muhtemelen. Yani Dell veya diğer ürünlere mesela biraz daha ürüne gideceğiniz zaman hemen temin edememe ve ürünü temin ettiklerinde de yüksek fiyatlı temin etme gibi durumları oluyordu. Şimdi bunu sahada bir noktada kullanacağız. Poe aldık. Poe switchler normal switch'e göre biraz daha uzun. Genellikle kamera sistemleriniz çoksa, kartlı sisteminiz çoksa poe switch kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sahada bizim bunu konumlandıracağımız noktada 48 portun neredeyse tamamını kullanacağız. 48 porttan 40 tane yakını poe. Belki 30 tanesi, 35 tanesi de poe olabilir ama yarıdan fazlası poe. O yüzden switch'i de poe tercih ettik. Ne bağlayacağız? Kameralarımızı bağlayacağız. 15-20 tane kamera vardır. Kart okuyucu bağlayacağız.
5-10 tane de kart okuyucu vardır. Access point'ler var. Bunlar da PoE'den çalışıyor. O yüzden switch alırken paradan kaçmayın başlangıçta. Daha sonra elektrik kablolama fiyatı, elektrik işçiliği vesaire, bunlar fiyat anlamında size daha fazlaya gelebilir. Yani başlangıçta kaçacağınız yatırım maliyetleri size daha sonradan daha fazlaya patlayabilir. Başlangıçta ucuz gibi görünüyor mesela. Yatırım maliyeti daha fazla gibi görünüyor ama bakıldığı zaman uzun vadede PoE switch'ler, eğer kullanımınız çoksa kamera kullanımı, kart okuyucu kullanımı ve access point, PoE, bu gibi PoE cihazların kullanımı yaygınsa bunları tercih etmekte fayda var. Hani kablolama maliyetleriyle, kablolamanın işçiliği de var tabi. Bunlarla daha az uğraşırsınız. Bir problem olduğunda çözmesi daha kolay olur. Şimdi arkadaşlar, bakıldığı zaman yeni cihaz eklediğiniz zaman da kolaylık sağlıyor bu size. Switch'i seçerken bakın şu portların 10 gigabit olmasına dikkat edin. Bazı firmalar şurada uyanıklık yapıyor. Burası 10 gigabit oluyor ama bu portu kullanabilmeniz için 10 gigabit olarak lisans al diyor. Hani bu rokette mesela bu vardı. Adam diyor ki sana 10 gigabit olarak kullanabilirsin ama bunun lisansını alacaksın. Bir switch parası kilitliyor. Yönetimin önemli. Mesela Dell'in konsoldan yönetmesi kolay, Cisco'da kolay. Çünkü piyasada kaynağını rahat bulabiliyorsunuz. Bunda konsoldan bağlanıp yönetemiyorsunuz. Belki üst serilerinde konsol portu vardır. Buna koymamış adamlar. Web yönetilebilir bir switch. Ve cloud'dan yönetiyorsunuz. Yani hep tarayıcı üzerinden cloud'dan yönetiliyor. Cloud'dan yönetilmesi güvenlik açığı zafiyeti doğurur mu? Hani benim fikrimi soracak olursan cloud'dan senin verine ulaşamıyor. Sadece senin yapmış olduğun konfigürasyonu ulaşıyor. Tabii ki güvenlik açığıdır cloud'dan bir şekilde birinin senin cloud arayüzüne bağlanması. Fakat şöyle de bir durum var. Hani cloud üzerinde ne kadar da ulaşsa senin verine ulaşacağını sanmıyorum. Çünkü cloud'dan sen sadece topolojinin network konfigürasyonunu yapıyorsun. VLAN'larını vesaire ayarlıyorsun. Switch'in bazı özelliklerini. Tabii sabote edebilir yine. Bu tarz sabotaj olabilir yani. Cloud'da kim arkadaş şöyle düşünebiliyor. Yani Çin menşeli ürün, adam senin tüm network'ündeki ayarlara vesaire cloud'dan görüntüleyebilir gibi düşünüyor. Ki üretici firma bunu yapar mı? Teknik olarak yapması mümkün olmayan bir şey değil. Ona da bir şey diyemiyorum. Genel olarak ürünler bu şekilde. Özelliklerinden bahsederken şimdi ne kadar sözlü olarak da bahsetsek şöyle de görüntülü olsun. Bilgisayarda ben bunu açtım kendi sitesinde. Bizim aldığımız ürün şu rg-rap2260g serisi ve bu ürünler de var. Bunlar da yine Reyee markasının ürünleri. Ruijie markasının da ürünleri var tabi. Wi-Fi 6 destekli olması olduğu için bunu tercih ettim. Wi-Fi 6 destekli olan bir ürün daha var. Bunlarda Wi-Fi 6 desteği yok. Throughput veri transfer hızı gayet iyi. 170 1775 megabit. Şunlara da bakarız. Burada biraz daha fazla ama hani bize bu yeterli olacağını düşündük. İki tane Ethernet portu var. Her biri gigabit Ethernet. Şunda 2.5G'yi de destekliyormuş. Burada PoE standartı 802.3 AT PoE standartındaymış.
Kendi kendini düzenleyen ağ, bulut yönetimi gibi özellikleri var. 3 yılda garantisi varmış. 2.5G desteği yok ki gerekli değil de 1 gigabit. Yani çünkü bunun üzerinde alacağınız hız 1 gigabitin üzerinde olacaksa karşı tarafta bu Wi-Fi'den bağlanacak cihazın da 1 gigabitin üzerinde desteklemesi gerekiyor. Yani şöyle düşünün, switch'ten örnek vereyim. Switch'te 4 tane portu 10 gigabit ya. Bu omurga switch'e bağlantı için kullanıyoruz genelde. Dar boğaz oluşmasın diye. Hani merkez switch'e bağlanması için. Yani tüm portları da 10 gigabit olurdu. Fakat ara kablonun da 10 gigabit destekli olması lazım. Bilgisayarın Ethernet portunun da 10 gigabit destekli olması lazım. Diskinizin de 10 gigabit destekli olması lazım. Yani bazen hız tabii çok önemli bir şey ama maksimumda alsanız bile kullanamadıktan sonra bir anlamı yok. O yüzden ben bu ürünü tercih ettim. Üst ürünleri de var. İşimizi göreceğini düşünüyorum. Wi-Fi olarak gayet geniş bir alanı kapsadığını düşünüyorum. Yani çok büyük bir alana iki tane access point koyarak kontrol ettiğimiz noktalar var. Güzel access point, hani özellik olarak beğeniyorum. Tasarım olarak da iyi. Şimdi bir binamızda komple Ruckus access point'ler var. Ruckus tak unut cinsinden access point. Ruckus'un access point'leri hoşuma gidiyor ama switch'lerini beğenmemiştim. Açık konuşmak gerekirse memnun kalmadım. Yani tercih meselesi. Herkesin kendi tercihi bu. Şöyle ürünü çıkartalım. Kutusundan da neler çıktığından bahsedeceğim şimdi size. Ürünün kendisi çıkıyor. Başka kutumuzda neler var? Bir de montaj aparatı çıkıyor şu şekilde. UniFi cihazları söküp bunları takacağız. Genel anlamda uzun vadedeki tecrübelerimizi de sizlerle paylaşırım. Kutu açılımı videosu olarak yaptım. Bakıldığı zaman switch'in tasarımı bu şekilde. Hem switch'i hem access point'leri ortak olarak inceleyelim. Öyle bildiğimiz kadarıyla anlatalım dedik. Ürün hakkında bilgi verelim. Temel anlamda teknik olarak throughput değerleri, bunlara bakılır genelde alınırken. Hızlarına bakılır ürünlerin. Ama günün sonunda da maksimum hızlı olması size maksimum faydayı sağlayamayabilir. Çünkü sizin de mesela gelen internet bağlantısı, mesela biz de 100 megabitlik bir internet alıyoruz. Lokalde güzel hızlar verir ama dışarı bağlanırken mesela kullanım amacına göre de değişir. Lokalde çalıştıracaksanız mesela access point'leri, lokalde bir file server yapınızda dosya kopyalama işlemleri, sunucudan bir veri tabanı üzerinden rapor çekerken vesaire. Bunlarda zaten 1 gigabit yeterli oluyor genel itibariyle. Daha yüksek hızları da için daha yüksek bağlantılar, mesela çizimler için daha yüksek bağlantılar gerekebiliyor. Onları da dediğim gibi sadece cihazla bitmiyor. Switch'i veya access point'i yüksek hızla almak. Bilgisayarda kullandığınız diskleri, sunucu diskleri, ara kablolar, kullandığınız konnektörler, bunların hepsi etkili oluyor. Anlatacaklarım bu kadar. Genel anlamda şunu da söyleyeyim. Uzun kullanım testini yapmadım. Türkiye'de yeni yeni yaygınlaşmaya başlayan ürünler. Çin'de uzun vadede şöyle diyor mesela bu Ruijie'nin satıcısı. Doğruluğunu biz nasıl teyit edeceğiz bilmiyorum. Genel anlamda şöyle bir durum var. Çin'in en çok satılan markası Ruijie diye geçiyor. Tabii bu aldığımız ürünler Reyee markasına ait. Hem Ruijie hem Reyee yazıyor da.
En çok satan markası, tabii doğruluğunu nasıl teyit edeceğiz? Firmanın söylediği kadarıyla biliyoruz. Çin'in bir sitesine yönlendirir, devlet sitesine. Orada bir istatistik verirler. Eyvallah. Hani Ruijie Türkiye'nin mesela bir oradaki bayi müdürü müydü bilmiyorum ama bu çok bayilerden de çok geliyor bu bilgi. Deniyor ki Çin'de en yaygın kullanılan marka. Tamam, bunun teyidi için Çin'in bir devlet kurumunun ya da Türkiye'de bir istatistik kurumu var. Bunun gibi bir kurum mu veriyor bu istatistiği bilmiyorum. Bunu da teyit edemediğim için bu bilgiyi sadece paylaşıyorum. Hani doğruluğundan emin olmamakla beraber. Ürünler yaygınlaştıkça çıkan sorunları da göreceğiz. Mesela UniFi kullanıyoruz biz Access Point olarak. Güzel ürünlerdi. 1-2 yıl sorunsuz çalıştı. Sonra yeni yazılım güncelleştirmeleri geldikçe sapıttı. Firmalar daha az tercih etmeye başladı. UniFi'ler de çok güzel bir giriş yapmıştı piyasaya. Umarım bunlar da onun gibi olmaz. Yeni gelen güncellemelerle beraber hani stabil çalışması, bunun düzgün çalışması, Wi-Fi bağlantı kopma sorunları vesaire bunlar yaşanmaz. Zamanla göreceğiz. Şimdilik fiyat performans olduğu için, ürünleri olduğu için ve stok ürünleri olduğu için tercih ettik. Yani bakıldığı zaman en son yaptığım projede mesela bir sistem odası kurmuştuk baştan sona. Orada Dell ürünlerini tercih etmiştik Network Switch olarak. Yeni projelerde ürünleri de deneyeceğiz. Hani fiyata bakacağız bu sefer biraz da. Fiyat performansa bakacağız. Hani Cisco ile Dell'le rekabet edecek ürünler mi? Şu an Türkiye piyasasında değil. Şey anlamında, bilinirlik anlamında. Hani performans anlamında edebilir ama bilinirlik anlamında, insanlar tarafından kullanım anlamında daha çok o kadar yaygınlaşmadı. Zamanla yaygınlaşacaktır. Gördüğünüz gibi yeni yeni biz de kutu açılımlarını yapıyoruz. Tamamen sizin kendi kararınız, projelerde kullanacağınız ürüne karar vermek. Ama şunu da unutmayın, hangi ürünü alırsanız alın, onun konfigürasyonlarını, yapılandırmasını doğru yapmadığınız sürece en iyi ürünü kullanmanız önemli değil. Önemli olan yönetebileceğiniz ürünü ve doğru yönetmek bu ürünleri. En önemli kriter bu. Sormak istediğiniz bir şey olursa veya paylaşmak istediğiniz bilgi olursa yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Özellikleri hakkında çok detaya inmedim ürünlerin. Bunlarla ilgili yorum kısmında yine datasheetlerinden kopyalar yapıştırırım oraya, açıklama yorum kısmına. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Videoyu izleyip bizden çok çok daha fazla bilgisi olan kişiler yorum kısmında bizlerle bilgisini paylaşırsa biz de yeni şeyler sizin sayenizde öğrenmiş olur. Yeni yapacağımız videolarda bunları da ekleriz. Yani ilerleyen zamanda kurulum videolarını vesaire de paylaşırım. Hani genelde kurulum videolarını kurumsalda yaptığımız zaman paylaşmıyoruz ama götürüp eve mesela bir tane cihazı ya da bir tane cihazı test olarak kurduğum zaman bunun videosunu paylaşıyorum. Hani müsait oldukça akşamları genelde evde müsait oluyorum ya da bu cihazları da eve taşımak istemediğimden ofiste müsait oldukça tek cihaz kurup deneme amaçlı sonra yapılandırmayı silip o şekilde bir kurulum videosu yapabilirim.
Kurulum videosu bekleyen arkadaşlar için. Ha, şu kurulumun olarak da şunu söyleyeyim. Paylaşmamamın sebebi biz canlı sistem üzerinden direkt kurduğumuz için o yüzden paylaşmadık. Kurulumu da çok basit. Üzerinde kare kod var. Hem switch'te hem de access point'te. Okutuyorsunuz kare kodu. Direkt sizin cloud yönetim paneline geliyor. Oradan ayarlamalarınızı yapıyorsunuz. Zaten bunlar tak çalıştır olarak da kullanılıyor. Varsayılan modda. Üzerine bir ayarlama, konfigürasyon yapmadan mevcut network'ünüze dahil edebiliyorsunuz. Ama konfigürasyon yapmak isteseniz de arkasındaki kare kodu okutuyorsunuz. Hem switch'te hem access point'te Ruijie'nin ve Reyee'nin tüm ürünlerinde sizin sayfanıza düşüyor ürün. Orada bir tane şey açıyorsunuz, proje oluşturuyorsunuz. Projenin altına hangi cihaza hangi proje eklemek isterseniz konumunu da kadar gösteriyor. Aynı zamanda hani konsoldan yönetilebilir dememiştim ya. Konsol kablosunu bağlayıp yönetemiyorsunuz ama bir arayüzü var ekstra. Orayı da yine başka bir video yapar gösteririm. Konsoldan yönetim için de webten yapılıyor onun konsol yönetimi de. Hani fiziksel olarak bir kablo bağlayıp yönetmiyorsunuz anlamına söyledim. Uzun kullanım tecrübelerimi paylaşacağım. Hani her ne olursa olsun ben genelde olumsuzsa bir şeyde olumsuzluk yaşasam da insanlara kamu yararı adına bunu paylaşmakta gayret ediyorum. Çünkü bir üründe ben bir olumsuzluk yaşadıysam bu olumsuzluğu insanlar da bilmeli ki ona göre şirket yatırımlarını yapsınlar. Hani Türkiye'ye bir faydamız olsun, ülkemize bir faydamız olsun diye bu videoları çekiyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.